Kanalıma hoş geldiniz. Yine geçtim sizlerle beraber Gates of Olympus binle şansımı değerlendirmek istiyorum. iki yüz yetmiş dört bin liralık da bakiye ile geldim. Umarım buradan güzel bir kazanç elde edebilirim. Sizler için de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Hemen kırk sekiz bin liralık satın alımla kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Gönder gelsin aslanım benim. Bu arada kanalıma abone olup bildirimler açıp beğeni yaparsanız da sevinirim. Dede boş geçme oğlum. Hadi güzel, hadi güzel, güzel. dokuz çarpan harikasın koçum, nerede yüzükler? dokuz çarpanla başladık. iki çarpan daha kaçırdık. Güzel. Mavi gelir. Peşinden yeşil yedi tane mi? sekizinci sağ, sol köşeden verdi. Topla aslanım. on bir. yirmi üç bin. Güzelsin. Bir yıl çarpan da burada, gözünü severim senin, devam et. Devam etmedi. on üç. dokuz spin. Patladı mı? altı spin var, yapma dede be. Kupa Allah vermedi. Bir müdahale yapacağım hemen. Boş geçiyor dedemiz. İki çarpan attı. Son üç spinde bir şeyler yapar mı? Toplu otuz bin. on sekiz bin kaldı. Hadi lan, yüzükler ilk önce düştü. Yapma koçum, yapma koçum. Güzel başladın, kötü bitirdin ya. Hemen kırk sekiz bin bir daha. Yapma be koçum. Gönder gelsin. Allah. Kırmızı sekiz çarpan lan gitti be. Hadi hiçbir şey vermiyor burada. Sinir tepeme çıktı, beş çarpan da gitti. Buraya kadar çarpan yok. Burada bir üç çarpan attı. Hadi buradan sonra başlar. Son beş spin boş geçmişti. Şimdi burada doldurur aslanım. Çarpan. yirmi çarpan, harikasın. Harikasın koçum benim, harikasın. Harikasın aslanım. yirmi yedi bin. Spinimiz kaç? yedi spin. Yapma. Kupa ver. Kupa ver koçum. Kupa ver. Önemli bir yer, kupa ver be. yirmi sekiz çarpan. otuz bin yine. Lan yapma işte. Kupa ver işte, bu çok güzel, artıya geçir beni. Zararı kurtaralım şimdi. otuz iki otuz dört. Topla bakalım. elli beş bin. Az önce on sekiz bin zarar vardı, üstüne ekle oğlum ya. Taşları verdi. Sakın buraya boş geçme. Bakıyorum. Hadi koçum. Sakın buraya boş geçme. Lan bak. Durdum. Hala duruyorum. Lan kırmızıyı da verdim. beş bin sekiz yüz. Allah belanı vermesin. Lan ver al bir şuraya ya. otuz dört ya. iki yüz bin mi? Lan buraya ver. bin iki yüz katı. Çarpan at.
Lan buraya da vermeyecek bak yine. Allah belanı vermesin ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok, Allah belanı vermesin. Gönder gelsin kırk sekiz bin. Abi şu üç yere çarpan atsa abartmıyorum beş yüz bin lira. Abartmıyorum ya. Kum saati çarpan. Büyük olsun iki. Hadi aslanım, on iki spin var. Bir kupa verirse burada çarpanımız kesin. Vermedi. Hadi güzel. sekiz, on, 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 on iki çarpan oldu. Yeşil de aldık. Yeşil değil, mor aldık. Şimdi yeşil. dokuz yüz otuz. Kupayı kesti. Abi kupayı kesiyor, sıkıntı var. on beş bin beş yüz. Artı beş geldi. Artı beş geldi. Oyun nasıl bilmiyorum ama artı beş bir çarpan atarsa değiştirir. Yüzük verdin. Önemli bir yer. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin koçum benim be. Çok güzelsin aslanım benim be. on beş spin. Topla bakayım bir otuz bini. kırk yedi bin. on beş spin kırk yedi binle başlıyoruz. Kemerleri sıkı bağladık. Hadi bakalım. Kemerleri sıkı bağladık. on sekiz. kırk dokuz bin. Hadi aslanım bir kere az önceki gibi bir combo. Şimdi. Şimdi aslanım bin katı. Kaldır lan, kaldır, yapma ya. Büyük yerler atmıyor ya. Bak sekiz spin. Yedin lan, spinleri yedin. dört yüz otuz iki. Of. elli sekiz bin. Hadi be aslanım, bir combo yapacaksın. Ya gösteriyor, ortada biriktiriyor. Sağda biriktiriyor, solda biriktiriyor. Bir müdahale, Allah belanı vermesin. Yapmadı, devam etmedi bak. Son spine vermez bu ya. Bu oyunun hakkı bu değil ya. Artı beş ver o zaman. Bir beş spin daha.
Celestial victory.
Ver kırk sekiz bin gönder gelsin, yok.
Free spins.
Abi üç kuruş kazandırıyor ama dünyaları kaçırttırıyor ya.
Feel my power.
Hadi be. iki, iki daha dört.
Elemental power. Fearless.
Hadi lan yapma, bütün çarpanların hakkını kullanıyor mu? Şimdi. Şimdi oğlum. Combo yakalayamıyoruz. Burada bir iki çarpan.
Hadi gözüm. Kum saati geliyor. Güzel. bin dört yüzü aldık. iki çarpan iki çarpan. Hadi bakalım. Topla. on altı bin. on beş bin sekiz yüz. yedi spin. Patlasın. Devam ederse güzel olur. Artı beş geldi. Bir daha artı beş geldi. Bir daha artı beş geldi. Topla bakayım yirmi beş bin. Hadi koçum. Maviler atacak. Çarpan çok önemli oldu. sekiz yüz kırk katı var. Yapma. Bir mavi daha kaçırdım. Bir müdahale yapayım geç olmadan. Mor mu? Patladı. Kupa gelmedi be. Topla otuz dört bin. Şu üç spin. Ya sarı. Son elde vermez. Lan yüzük be. Vermez. Bir elli bin yapacağım. Gönder gelsin. Haydi aslanım. Bekledi, çarpan atar mı? Atmadı. Yüzük geliyor gibi. Gelmedi. Yapma be. Kaldı on iki spin. Hemen müdahale yaptım. Ve de yapma aslanım be. Lan. Bir müdahale daha. Abi bu kadar alınmaz ya. Ananı. Sarı. Kırmızı da gelir. beş bin altı bin. Çarpan yok ya. Çarpan yok ya.
Celestial victory.
Bir kademe daha çıkıyorum. altmış bin gönder gelsin.
Free spins.
Gönder gelsin.
Feel my power.
Kaldır iki. Hadi oğlum, yüzük de güzel. iki bin üç yüz katı.
Bir yüzük daha yakalayamam. Ulan beş çarpan gitti amına koyayım. iki çarpanı kaldık. İki çarpana kaldık, kupayı kaçırdık. Hadi iki iki veriyor. Bir müdahale. Ebeni sikim hadi artık. Hadi artık. Kum saati ver be. İki çarpan daha verdi. sekiz. altı spin var. Bir combo yap aslanım artık. Uzun zamandan beri yapmıyorsun. Lan hadi kupayı attın. bin beş yüz katı da var. Burada bunu yapma be. Allah'ım ya. Burada bak mavileri boş geçmiyor ya. Çarpan atmış oluyor. Bu mu lan bu?
Celestial Victory.
Ver bir altmış bin daha gönder gelsin.
Free spins.
Büyük olsun. Büyük olsun üç çarpanmış. Ya var ya. Kum saatlerini gösteriyor vermiyor. Al işte. Ya başladı. Hadi bir üç. altı. sekiz bin yüz. Yapma be, yakaladık neyse. Hadi koçum iyi. Yapacağım bir combo oğlum. Yapacağım bir combo. on sekiz fena bir çarpanımız yok. yedi spin. on sekiz. Bak ya. Artı beş mi veriyor? İki tane şak şak etti. Yüzükler çok güzel. üç bin katı var. Çarpan çok güzelsin aslanım benim. İşte bu. Ver morunda. Ver sarında. Ver kırmızında. Devam et. Bir tane kırmızı eksikmiş. Çok güzel. beş bin katı aslanım benim. Devam et. beş bin iki yüz. Of, ver oğlum burada yüz on bin liraya. yüz yirmi bin lira aslanım benim ya. Hadi iki spin. Kum saati çok güzelsin. bin beş yüz katı. İndir devam et. bin beş yüz katı. yüz seksen bin. Zararı kurtardık. Hadi bir de burada yap gözüm. Yüzük vermedi, Allah belanı vermesin. Çarpanı görünce heyecanlandım. Topla üç yüz bin yaptık herhalde. üç yüz yirmi iki bin artıya geçtik beyler. altmış binde devam.
Gönder gelsin. Patladı mı Birlis? Kum saatleri. İki çarpan iyi. Boş geçmesin, boş geçmesin. Hemen bir müdahale yaptım. Bu spin aldı. Bu spin aldı dede bizden. Belli olmaz, beş çarpan atmış. Kırmızı. Harikasın. Yüzükler çok güzel. dört bin katı aslanım benim be. Kum saati verdi altı bin katı. sekiz çarpan daha. Efsanesin koçum. on beş. seksen altı bin doksan bir bin. Hadi beş spinde bir daha. Şimdi yüzük çarpan. Yapma. dört spin. Patla kupalara dokuz yüz çok güzel. altı. Gönder altı daha verdi. Topla bakayım. yirmi yedi. yüz on altı bin. beş daha götürdük. Her zaman verdiğin sarıyı vereceğim mi, vermedi be. otuz iki, dört bin sekiz yüz, yüz yirmi bin. Son spin attı gözüm. En son spin at be. Topla. üç yüz seksen bin. Abi bir kademe çıkacağım şimdi. yetmiş iki bin gönder gelsin.
Free spins.
Virlis çok güzel. Ver yüzük. Ver yüzük. Ver yüzük. beş çarpan daha. yedi çarpan. yedi kere beş otuz üç. otuz beş de. Eksik. Hadi gözüm. üç bin yedi yüz de burada, gözünü severim. Gözünü severim, burada ver. Gözünü severim. yedi bin katı var. Gözünü severim. Hmm, yapma. Yapma, ananı bacını sikim yapma. Yapma be.
Elemental power.
Bir müdahale. Kum saati iki bin üç yüz. Güzel. beş bin harikasın. Harikasın aslanım benim, harikasın. Harikasın.
Sensational.
Harikasın. Hadi oğlum mor. Sağdan soldan yedi spin. on iki çarpan. Allah'ına kurban, devam et. Devam et. Devam et. Kırmızı gelir mi dedin bin yedi yüz katıyla. Devam et. Harikasın aslanım benim, yirmi üç. yirmi üç kırk üç bin daha.
Sensational.
Hadi bir kere daha patla. Çok bir şey istemiyoruz. Üç çarpan daha vermiş. Moru verdi, çok güzel. Sarıyı da verdi aslanım. Bin katı daha yaptık. Kırmızıyı alamadık. yirmi altı, otuz bin daha aldık. yüz yetmiş üç bin. dört spin. Lan bir tacları verse. Tamam bu iş. Hadi bir kere daha patlat, başka bir şey istemiyorum. Son spin. Burada yapar. Burada yapar dedim, olmadı be. Burada da yapmadı. dört yüz seksen beş bin. Harikasın aslanım benim. Hemen seksen dört bin gönder gelsin aslanım benim. Of. Haydi bakalım koçum.
Free spins.
Haydi aslanım. Çarpanımız gelmedi bu spin. Çok mu abarttık? Artı beş geldi. Bunun üstüne bir çarpan atar mı? Çok bekliyorsun, atmadı be. on dört spin'e çıktık. Hadi bakalım. Şimdi çarpan atarsa artı beş iyidir. Atmadı. Attı da boş geçti. Burada önemli bir yer. Önemli bir yer. Çok önemli. Bir tane kupa eksik ama. Geldi gözüm. Çarpan iki bin iki yüz katı. Çarpan beş. Çok güzel. Çok güzel abi. beşte kalma. Bir yüzük ver be koçum. Bir yüzük ver be aslanım. Yüzük gelir mi? Diğer taraftan boşalmadı be. yedi bin katı çok güzel. Abi hiç yüzüğe baktım, katını unuttum be. Harikasın koçum. Lan kum saati gitti beş. altmış altı bin. Hele bir müdahale yaptık, alamadık. Kum saati sekiz bin dört yüz. sekiz bin dört yüz. dokuz bin beş yüz. on bin. Ana inamını sikeyim. Burada bin iki yüz katı güzel. İndir yüzüğü be. İndir yüzüğü be. seksen dokuz bin. Güzel. Zarar. Fazla bir zarar yok bu spinde. doksan altı bin gönder gelsin. Gönder gelsin koçum. Hadi aslanım. Hadi aslanım.
Patladı mı? yedi çarpan, harikasın. Bugün de daha açık yüzük de mi geliyor? yedi. sekizinciyi vermedi be. Abi korkuyorum üst üste verdi ama. Artı beş verecek gibi oldu, vermedi bak. Son anda vazgeçti gibi. Bir müdahale yaptım. Bir daha mı vermedi? Hadi lan, taclar maclar kum saatleri hepsi bir arada. Kafadan yedi çarpan vermiştim be aslanım. Kum saati çok güzel bir yerde geldi. Atmadı be.
Celestial Victory.
Abi şöyle üç kademe çıkıyorum. yüz yirmi bin gönder. Bu ele boş geçti. Gönder gelsin.
Free spins.
Hadi be. Hadi gözüm. Bir tane daha. Yüzük geliyor. altı bin otuz. İki çarpan daha. otuz bin lirayla başladık aslanım. Haydi. Çok güzel. üç daha aldık. yedi çarpan. İndir oğlum be. Hele bir kırmızı indirse. sekiz önemli bir çarpan. Çok çok önemli. Çok. Hadi güzel. elli bin kaldı. Hadi be aslanım. Kırmızı lan vermedi be. Ananı sikim, bir müdahale. Mor ver. bin iki yüz katı bir şeyler kurtarsak. Kum saati hele. Düşüyor mu? Kırmızı düştü. üç bin beş yüz kupa. Kupa. altı bin beş yüz çok güzel. Uf, Allah'ına kurban. Allah'ına kurban koçum benim. on altı. yüz elli beş bin. Harikasın. Ver bir daha yüz yirmi bin. Gönder gelsin.
Free spins.
Hadi bir kum saatiyle başlayalım. Patladı. dört çarpan daha.
Burada. Eline bakıyoruz. Kupaya bakıyorum. Kupa geldi. Çarpan şimdi. Çok bekledim. üç çarpan. Güzel. Güzel. Güzel aslanım. Kırmızıyı da alıyoruz. Hele bir yüzük kum saati. Olur mu olmadı be. on üç. elli üç bin. Hadi oğlum bin dört yüz. Bu. Yapma lan. Bir müdahale yaptım. Yüzük. Yüzük, yüzük, yüzük. Yüzük. Ananı sikim. Kupayla yüzük kaçtı. on beş. yetmiş yedi bin. Hadi be, bir müdahale. Son iki. Son. Hadi be. Lan ananı yüzünü be. yüz kırk dört bin. Gönder gelsin.
Free spins.
altı çarpan. yedi çarpan. dokuz çarpan. dokuz. Gözümüz de görmez oldu amına koy. üç çarpan daha. Yüzükleri kesme. Yüzükleri kesme. Kum saatini kesme. Patlamadı. Bak yine kesti. Yapma lan. Kesti yüzük ya. Lan on altı oğlum. on altı. on altı. on altı. Hadi. Haydi kum saati çarpan. Kum saatimiz çarpanımız var oğlum ne? otuz iki bin. altmış beş bin. Yüzük kesiyor ya. Ver şimdi. Mor gelir. Hadi güzel üç bin üç yüz. Hadi güzel. Yüzükleri de gönder. Çok güzel. sekiz bin Allah'ına kurban. Kırmızıyı da gönder. Çok güzel. Çok güzel. Kaçtır o? yirmi iki dört. iki yüz altmış yedi bin. Hadi koç. Of be. Burada da aldık koçum benim, devam et. Koçum benim devam etmedi kes. altı spin var. Şuradan bir milyon vuralım. Bir milyon vuralım. üç çarpan daha.
iki yüz doksan bir bin. Lan hadi be. dört çarpan vermiş, görmedik. Patlatmadı ya. Harikasın koçum.
Mega.
üç yüz elli bin. Of. beş de burada koçum benim. bin dört yüz kırk katı. Devam et, devam et, devam et. Devam et, yüzüğü kesme, devam et. kırk altı. yüz on beş bin.
Sensational.
iki spin. Son spin. Vermedi mi? Hadi koçum. Bir de burada vermedi yüzüğü be.
Celestial.
yedi yüz otuz bir bin lira. Daha fazla şansımı zorlamam beyler. Burada oyunu bırakırım. Buradan da yorum atan, abone olan on beş arkadaşıma cevap başlığını göndereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.